Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, nerede kaldık? Bugün Yay burcu için açılım yapacağız. Sevgili yaylar, yükseleni yay, güneş burcu ve ay burcu yay olan arkadaşım. Mayıs ayı sen ve aklındaki kişi açılım yapacağız. Ee, hemen açıklayacağım. Öncesinde kısa bir duyuru arkadaşlarım. Duru Yağmur ile Enerjini Yenile kanalımız açık biliyorsunuz. Çok muhteşem çalışmalar, dua çalışmaları, tertipleri, enerji çalışmaları paylaşıyoruz. Dileklerinize kavuşmanız için, aklınızdaki kişinin gelmesi için, araması için, iletişimi için aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar, insanoğlunun isteyebileceği, maddiyat için, para için her şeyi en etkili, en tesirli olanlarını araştırıp sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. O kanalımıza da gelmeyi unutmayın. Bu arada bu kanaldan oraya gelen arkadaşlarım, destek olan arkadaşlarım çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ee, ve yeni gelen arkadaşlarım sizler de hoş geldiniz diyorum. Şimdi o kanalımıza ve bu kanalımıza abone olan bütün yay burcum, bütün arkadaşlarım, her biriniz niyetime dahilsiniz. Hadi bakalım, şimdi klasik bir açılım, sen ve aklındaki kişi bizim kanalımızın klasik bir açılımı. Ee, ama bilmeyenler olabilir. O yüzden kartlarımı açarken açıklayacağım arkadaşlar. Evet sevgili yaylar. Hadi bakalım. Sizler de beni izlerken bir beğeni atın, bir abone olun, destek verin. Bu arada süper teşekkür butonumuz açık biliyorsunuz. Oradan gelen yardımları sokak hayvanlarına yaptığımız bağışların arasına katıyoruz arkadaşlar. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan takip edebiliyorsunuz. Sizler de destek olmak isterseniz olabilirsiniz. Devam ediyorum. Şimdi sevgili Yay burcum, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu Yay olan arkadaşım. Hemen anlatıyorum. Şimdi bu kısım senin kısmın, senin hayatın. Mayıs ayındaki senin sürecin, duygusal anlamdaki. Bu kısımda aklındaki kişinin tarafı. Ve Rumi'nin ortak enerjide sana vermek istediği mesaj, daha doğrusu sana değil, bu ilişkinin ortak enerjisindeki vermek istediği mesaj nedir? Üç tane kart alıyorum. Ve bakımın en sonunda açacağız arkadaşlar bunları. Klasik tarotumuzu yorumladıktan sonra duygulara bakacağız. Hadi başlayalım. Evet sevgili yaylar, senin tarafında başlıyorum. Şimdi e, meraklı bir karaktersin, samimi bir karaktersin. Girdiğin ortamda tanımadığın yabancı insanlarla bile çok çabuk bir samimiyet kuran bir insansın. E, samimiyetinin ödülünü alacaksın. Yani karşı taraftan samimiyetinin ödülü olarak bir tatlı dil, güler yüz bile olabilir yani. Bunu göreceksin, bunu yaşayacaksın dedi. E, aslında maddi olarak çok fazla bir yoksunluk durumu içerisinde değilsin ama Kendi kafanda tasarladığın ya da kafanda yetemediğin, yetiştiremediğin durumlar söz konusu olabilir. Ee, sıkıntın olan bir konu var. Sırlarla alakalı, bilinmeyenlerle alakalı, görünenin arkasında olan konularla alakalı e, bir çıkış yolu arıyor olabilirsin. Belki bir iletişim, bir haber bekliyor olabilirsin. Sekizli bir vakitte bir iletişim gerçekleşecek ve bir çıkış yolu var o konuyla alakalı. Sen bunu görmüş olacaksın dedi. Ee, bazı sırlar ortaya çıkabilir. Yine söylüyorum. Seninle alakası yok. Kendine güvenebilirsin. Karşı tarafla alakalıdır dedi. Ee, ve güç kartı, bakın sekizli vakitte kuracağım bir iletişimle sekizli vakitte gücünü ele alacaksın dedi. Önümüzdeki süreçte e, sana karşı gelen, sana e, geçmişinde birisi varsa haber beklediğin o olabilir. E, hayatında hiç kimse yoksa yeni bir başlangıç, yeni bir bağlantı olabilir. E, <coughs> sana iyimser bir şekilde yaklaşan bir kişi var. Yeni bir başlangıç için, e, yeni bir bağlantı kurmak için. Buradaki kartımın uyarısı diyor ki reddetme. Daha alçak gönüllü davranmaya çalış, daha anlayışlı davranmaya çalış. Kelimelerini de tartarak konuş. İçinde yüreğinde bir öfke varsa, geçmişten gelen bir kişi ise o öfkelerini veyahut da o hesaplaşmalarını yapmak için birazcık geri çekil, birazcık bekle dedi. Peki aklındaki kişinin hayatında neler oluyormuş arkadaşım? Şimdi aklındaki kişi e, resmi makamla alakalı bir işi varsa bir zafere ulaşmış dedi. E, çünkü resmi bir kutlaması var, bir imza işi olabilir, bir mahkemesi olabilir, boşanması, evlenmesi, ne bileyim e, işe girmesi falan, resmi bir makamla alakalı bir işi var ve bu işini hallediyor arkadaşlar. E, resmi bir kutlaması var, hedefine ulaşıyor dedi. E, çalışkan bir karakter ama önümüzdeki süreçte işte o resmi makamla alakalı işi belki işle alakalı. Çünkü önümüzdeki süreçte çevresini keşfedecek. Çünkü yeni bir ortama girecek dedi. Ee, bazı sıkıntıları var. Ee, sıkıntıları da olabilir o ortamda ama e, çok fazla dert etmeyecek, değiştirmeye çalışmayacak. Olanı olduğu gibi kabul etmeye çalışacaktır dedi. Ve e, arkadaşlar bakın aklınızdaki kişi yeni bir başlangıç diyor. Ben yeni bir başlangıç istiyorum ama aklınızdaki kişinin cesaretini kıran bazı insanlar var. Belki de hevesini kıran bazı insanlar var. Şimdi onun bu başlangıç düşüncesine bu düşünce saçma sapan, bu düşünce aptalca, bu ilişki yürümez tarzında konuşan kişiler olabilir. Ee, cesur davranmaya çalışıyor. Bir adım atıyor, cesaretini ya da inancını kırıyorlar. Sonra tekrar oturuyor yerine ve gözlerini kapatıyor, hayal dünyasına tekrar dönüyor. Kendi içine kapanıyor.
Ama önümüzdeki süreçte e, etrafından aldığı tavsiyeleri reddedecek dedi. Yani e, duymayacak. Bir süre sonra artık duymamaya başlayacak. Ve bu duymamak onu aslında bir başarıya, odaklandığı başarısına götürecek. Gerçekleştirmek istediği bir hedefi var sizinle alakalı. O duymama durumu, hani onları artık diskalifiye etme durumu onun size ulaşmasını sağlayacak dedi. Ve e, şükür enerjisi geldi arkadaşlar. Şükredecek bir şeye gerçekten, ha, bunu iyi ki bu şekilde yapmışım düşüncesiyle şükredecek dedi. Peki sevgili yaylar, aşk kartlarımız ne söyleyecek bakalım. Sizin duygularınızla başlıyorum. Hayatınızda bir sessizlik hakim. Kendi içinize, kendi kabuğunuza, kendi dünyanıza çekilmişsiniz. Söylemek istedikleriniz var, anlatmak, sarf etmek istedikleriniz var. Söylemek isteyip de yarıda kalan kelimeleriniz var. Bunları söylemek, dile dökmek istiyorsunuz, rahatlamak istiyorsunuz. Ama şimdi bir tarafınız e, bu olayı zamana bırakmış. Hani zamanla şifalansın diyor. Bir tarafınız karşı taraf gelsin. Artık zaman bitsin, artık olsun diyor ama siz e, ne kadar çabuk böyle konuşmak istiyorum, öfkemi atmak istiyorum, nefretimi kusmak istiyorum derseniz süreç o kadar uzar. Ee, biraz öfkeyle değil de sakinlikle, bakın gelen kart şefkatle davranın dedi. Ya da o şekilde düşünün. Evet, bir bekleme enerjisindesiniz. Bakın her geçen gün, e, beklediğiniz her geçen gün e, böyle bir gün içinize pişmanlık duygusu, bir gün mahcubiyet duygusu, geçmişi düşündükçe bir gün öfke e, çok fazla hakim oluyor sizin içinizde. Ama e, diyor ki sevecen bir tavır sergile, sevecen bir şekilde yaklaş, şefkatli bir şekilde yaklaş dedi. E, ve önümüzdeki süreçte <clears throat> senin acı çekmene sebep olan, üzüntü yaşamana sebep olan bir kişi bu. Hani az önce dedim ya yeni bir kişi de olabilir diye. yüzde yetmiş ihtimal geçmişten gelen bir kişi. Çünkü e, şu an belirsiz ve boş, anlamsız kalmış duygular içerisinde olabilirsin. Bu senin geçmişinle alakalı dedi. Bak, geçmişin izlerinden kurtulamıyorsun. Geçmişe duyduğun ciddi anlamda bir özlem var. Ee, ve o kişiyle alakalı da bir beklentin var dedi. Peki aklındaki kişinin duygularına bakalım. E, aklındaki kişi diyor ki e, bir aldatma, aldatılma mevzusu, mevzu bahis olmuş aranızda. E, siz ya da o, ama ya da arkadan iş çevirme durumu, bu aldatma olmayabilir ama e, diyor ki biraz böyle e, öfkesine hakim olmaya çalışıyor. Aslında onun da içinde öfke çok fazla ama e, bir taraftan da incinmişlik duygusu var. Hani bunu atmaya, bunu yenmeye çalışıyor dedi. Tek başına etrafındaki insanlarla iletişim kurma isteği yok aklınızdaki kişide. Ama diyor ki bir yol bulmalıyım. Kurnazca düşünüyor. Belki de kabahatli olan kendisi. Çünkü bir kurnazlık enerjisi var.
Kendisiyle, kendi etrafında, civarında şahsi mevzuları var, şahsi sırları var. Sizde sırlar çıkmıştı ya, muhtemel bu tarafta olan bazı sırlar. Şimdi bu sırlarla karşı karşıya gelecek ve bir kaybı olacak aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Ee, yanında olan ya da kendine ait olan bir kişiyi kaybedebilir veyahut da bu kişinin sırları ortaya çıkabilir. Sonrası vuslat dedi. Zaten özlemini çektiği sizsiniz. Özlemini çektiği kişiyle bir kavuşum durumu olacak dedi. Güzel. Evet, şimdi aklınızdaki kişi diyor ki e, vuslat var, özlem var, hasret var, kavuşmak istiyor ama e, iyileşmek istiyor. Bu durumu, bu döngüyü düzeltmek, iyileştirmek istiyor. Kendi içindeki eril dişil dengesini de yakalamaya çalışıyor. Ama tasaları var, endişeleri var. Şimdi burada endişeleri ve kaygıları tekrar bu ilişki üzerinde e, hakimiyet kuramazsam, kontrolü ele alamazsam e, veyahut da sonu ne olur ya? Başladım ya ben bu ilişkiye tekrar. Beni nereye götürür? Sonuç endişesi var. Çünkü şurada yediği güzel bir darbe var aklınızdaki kişinin. Burada yoğurdu üfleyerek yemeye çalışıyor. Böyle bir duygu durumu söz konusu arkadaşlar. Peki Rumi bu ilişkinin ortak enerjisi için ne söyleyecek? Şimdi arkadaşlar ortak enerjide bir yoksunluk kartı geldi. Belki birbirinizden ayrı olduğunuz için, görüşemediğiniz, konuşamadığınız, bir şeyleri paylaşamadığınız ya da özlediğiniz için her iki tarafta da bir yoksunluk duygusu var. Yalnız bir taraf adım atmak istiyor ama sanki eli kolu bağlı. Hani böyle elimdeki kolumdaki şu bağlar çözülsün de bir adım atayım der gibi düşüncelerde bu bekleyişte, ama aptal diyor ki işte o kişinin kalbi huzur bulacak. Yani o elindeki kolundaki bağların çözüldüğünü o da görecek dedi. Peki sevgili yaylar, yay burcumun erilleri. Aklımdaki dişil karşında olsaydı sana ne söylerdi? Aklımdaki dişil diyor ki seninleyken kendimi güvende hissediyordum dedi. Zaten dişillerin en büyük derdi bu değil midir? Güven. Ve ilahi bir enerjinin bize yol açacağına inanıyorum. Bir beklenti var. Ve seni daha çok tanımak istiyorum dedi arkadaşlar. Aklınızdaki dişilin karşınızda olsaymış size vereceği mesaj bu. Peki yay burcunun güzel dişilleri, aklındaki eril karşında olsaydı sana ne söylerdi?
Ailemin ne düşündüğü benim için aslında çok önemli. Ama birlikte bir gelecek kurmak istiyorum. Seninle birlikte bir gelecek kurmak istiyorum. Çok yakında kafandaki tüm soruların cevaplarını vereceğim dedi arkadaşlar. Aklınızdaki eriller de bir irtibat enerjisi, bir irtibat isteği var arkadaşlarım. Evet sevgili yaylar, kolektifine yüksek hayrına olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.